Bir telefon edecektim.
Buyurun. Alo.
Süleyman Bey?
Soner Bey evde değil Aylin Hanım.
Peki.
Gördüğümde aradığınızı kendisine bildiririm.
Sağ olun. Bir dakika bekle beni.
Merhaba.
Neden geldin?
Seninle konuşmamız lazım.
Geçen sefer kaçıp gitmeseydin konuşabilirdik.
Kaçmadım, gitmek zorunda kaldım. Bunları konuşabiliriz.
Aslında ne diyeceğini merak etmiyor değilim. Ama seninle gelemem. Kardeşim beni bekliyor.
Lütfen bir çaresini bul.
Kim bu? Ben eve giderim. Beni merak etme. Bugün zaten kimseyle kavga edecek halim yok. Bu herife söyle, seni üzmesin. Eğer üzerse kafasını kırarım. Ama aynen böyle söyle ha. Ayağını denk alsın.
Kızmadın mı?
Aşkın ne demek olduğunu bilmediğimi mi sanıyorsun?
Seni dinliyorum.
Sana hayatımdaki her şeyi, yaşadıklarımı, neler yaptığımı açıkça anlatmama imkan yok. Bu da ister istemez senin kafanda kuşkular oluşturuyor. Bunu anlayabiliyorum, hissediyorum. Ancak
Bunun sebebi nedir?
çok önemli bir sorumluluğum var. Diyebilirim ki hayatımı o yönlendiriyor. Hayatımın merkezinde o var. O söz konusu olduğunda akan sular durur. Zaman zaman senden uzaklaşmamın ya da bir anda yok olmamın sebebi budur.
Çok açıklayıcı oldu gerçekten. Bütün merakımı giderdin. Sana o kadar telefon ettim. Sana hiç söylemediler mi? Hiç haber almadın mı benden?
Söylediler.
Ama umursamadın.
Umursadım.
Ama önemli sorumluluklarım vardı. Sen evli misin?
Yok, hayır. Öyle bir sorumluluk değil.
Sevgilin mi var?
Yok.
E peki nedir o zaman? Sen benden ne istiyorsun? Aramızdaki ilişki nedir? Dost muyuz, sevgili miyiz, arkadaş mıyız, ne?
Çok hızlı gidiyorsun.
Çok mu hızlı gidiyorum? Hayır, sen çok yavaş gidiyorsun. Üstelik nereye gittiğini bildiğinden de hiç emin değilim. Ben de bir şey diyeceksin sanmıştım.
Aylin biraz dur.
Ben seni anlamıyorum, tamam mı? Yanıma gelme bir daha.
Otur.
Aylin Hanım hışım gibi çekti gitti.
Yanıma bir daha gelme dedi.
Her şey kopmuş gibi görünüyor.
Aslında yeni başlıyor.
Sizden kaçtı.
Kaçtı. Çünkü kendini kovalamamı istiyor.
Ne yapacaksınız?
Kovalayacağım. Çünkü bir sorumluluğum var. Söz verdim. Yerine getireceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.